Dostlar, bunu yapmanın imkansız olduğunu söylüyorlar ama futbol anlatan adamı tanımıyorlar. Başlayalım. Lukaku Roma'da oynadı. Jadon Sancho. Sancho'da hiçbiri yok sanırım. Değiş. İki hakkımız kaldı değiştirmek için. İbrahimovic 400 gole mi yazsam, Lig 1'e mi yazsam? Ben Lig 1'e yazıyorum. Modric Şampiyonlar Ligi'ni 5 kere kazandı. Messi 400 gol attı. Üstüne Neymar'la takım arkadaşı oldu. Neymar'la takım arkadaşı diyorum. Xabi Alonso Ronaldo ile takım arkadaşı. Gini Wijnaldum. 32'den büyük. 5 numara giydi sanırım Wijnaldum. Aynen öyle. Suarez. Suarez'i 400 gole yazıyorum. Neymar'ı. Neymar'ı 32 yaşından büyük değil. Yazamıyorum bir yere Neymar'ı. Geçelim abi. Rakitic Sevilla'da oynadı. Ramos. 32 yaşından büyük. Sadio Mane. Değiştir. Son hakkımız. Ronaldo Serie A'yı 3 kez kazandı mı? Portekiz Ligi'ni kazandı mı? Hiçbirini yapmadı. Ah!